Merhaba. Bugün sahildeyiz. Bir dakika, gözüm görmüyor. Bugün sahildeyiz. Ben de bir video çekmek istedim. on bir gün önce bir tane turşu kurma videosu çekmiştim ya. O turşu oldu. Yanıma aldım. Şimdi deneyeceğim. Sesim inşallah geliyordur. Annemler denemiş. Şimdi ben deneyeceğim. Direkt sahile geldiğimiz için arabaya attım dedim, burada denerim. Açıyorum şimdi kapağı. Kapağı. Koyacağım. Bir dakika. Şöyle bir tabağıma koyuyorum. Anne, bunun suyu içilir mi?
Nohutu fazla kaçırdığımız için suyu içilmez.
Şimdi yaklaş bana. Şöyle. Tadıyorum. Hazır mısınız? Çok güzele benziyor.
Sen yerken canım çekti.
Kamera arkasına. Bunu da yiyeyim, yorum yapacağım. Yorum yapıyorum. Çok güzel. Kütür kütür olmuş. Normalde mesela yediklerimiz hep yumuşak falan olur ya bazıları. Öyle değil. Kütür kütür. Ekşiliği çok güzel. Beğendim. Babama çevir anne, bir de o yorum yapsın.
On numara, çok güzel. Eline sağlık.
Ben şimdi bunu yemeye gidiyorum.